Selam arkadaşlar. Bugün, bugün Morde oynuyoruz ormanda. Çok da güzel bir kostümümüz var. Ben o Amumu'ya neler yapacağım birazdan. Oo, mid gank yemiş. Oo, eskilim tamam mavi. Nereye gidiyorsun? Git kutlarına. Tamam, şimdi sayıyoruz. bir, iki, şurada desek, üç desek, dört, beş falan. Şu an girdiğini varsaysak. Tam ortasında Eşkın'ın. Ah be oğlum. Tamam, flash aldık. Okey. Şuraya bir totem atalım. Hmm, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hoş geldin hayatım. Şimdi seni nasıl kurtaracaklar ben? Sen. Sen. Şimdi seni kim alacak? Şimdi seni kim alacak lan? Ben gene dalıyor lan bana. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum gene Zed geliyor. Zed gelmeden hızlı kesmem lazım bunu. Öl ulan. Zed gene combo atacak. Oğlum sen de Zed'e ne yaptılar? Allah Allah. O Zed'den intikam alınmalı. Kardeş arkadan yaklaşıyorum. Adamın double'ı var. Amumu botta. Eşkin. Eşkin gir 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 gir. Eşkin'e gir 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 gir. Olur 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 olur. Evet. Amumu yakın bu sefer de şey attı kanka, dur ölme ya. Bir ölme. Baba ne yapıyorsun lan Gundi? Sağ sol yapma, aklını alırım senin ha. Şimdi gel lan gel. Gel erkek. Siz kimsiniz oğlum lan? Bu ne lan? Ananı W basayım. Vuralım. Q atalım. Öleceğiz arkadaşlar. Aha çok güzel bir ulti atıldı ama canına çıkacak mıyız? Çıktık çıktık çıktık. Ananı. Tut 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 tut. Bam. Ah lan. Lan kafaya koymuştum lan. Kafaya koyduğumu yapardım. Olsun beyler. Çok iyi çıktık. Helalsin lan sen. Nasıl bir maç. Oğlum pasifi çok güzel lan şu an Morde'nin. Ulti alınca nasıl görünecek acaba merak ediyorum. Bak Amumu. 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 Oo, çok güzel çok güzel çok güzel. Yaklaşıyorum arkadaşlar. Azıcık dayanın, ne olur ölmeyin. Ne olur ölmeyin. Abi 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 koş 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 koş. Geldim sayılır. Ananın nikahına geleyim. Ananın nikahına geleyim. Hop çektim. Bana bir şeyler var hayatım. Şu e-skinini bana ver hayatım bir ya. Bir ver ya. Ana. Ben nasıl ölmedim lan? <laughs> Oğlum ballıyız lan bu maç. Zed geliyor ama. Kaçarsam şuraya da gitmiş olabilir. Ondan korktum. Kızlar dikkat edin kendinize. Vallahi döndük. Aha. Onu da katlettiler. Zed geldi. Zed altı level. Tamam. Zed bir şey yapmamayı tercih etti. Ne maç dönüyor be. Hadi altı yap beni. Hadi aşağıda eşkim var. Aha vallahi oldum. Şimdi nane yemediniz mi oğlum? Aha. Aha. Ne oldu lan öyle? Oğlum ne yaptın lan? Hop sen gel kart. Ya sokarım ama ha. Kanka ben bunu bu ultiyi alabilir miyim? Oğlum ultinin içi çok güzel. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Dın güle güle hayatım. Tamam, öteki flash'ını attı. Demek oluyor ki bu flash'ı yok. İnşallah gelen giden olmuyordur. Ha. İyi.
Gel lan buraya. Hayır ya, hayır ya. Bana bir şey atmasını bekliyordum. Olur, bu da olur. Zed geliyor. Kaçın. Kaçın. Vay babanı, nasıl tuttun sen beni ya. Tamam, alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Vurun. Vur oğlum. Aferin oğlum, artık Zed'e de öleceğiz. Kim kimi ölecek? Ben öleceğim tabii ki. Şimdi maskeyi bitirdik. Eyvah, bunlar geberdi mi gene? Vallahi geberdiler. Olur öylem, olur öylem. Bir ayakkabı alalım. Bu arada arkadaşlar ilk item bitti. Maçımız çok çekişmeli olacak. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir like'ınız bile çok önemli. Ve abone de olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Yarın İleri'yi çekeceğim, söz. Sonra Akali var sırada. Oğlum oha oha oha. Madem geldim alayım bari, ne yapayım? Allah, Zed yaklaşıyor buraya. Zed beni alabilir mi? Zed başını alır. Evet. Eyvallah olsun. Vay be. Vay be, Boran abime bak be.
Takımından biri katledildi.
Şşt, ne yapıyorsun lan pıttırcık? Gel bir kapışalım aslanım. Yan yan bit. Eyvah, o da orada onu kesti. Ha, Zed güzel oynuyor abi ya. Vallahi billahi. Adam makine ya. E'yi kullanmasaydık kesebilirdik belki ama dedim tepki veremez. Morde ne sövdün? İnsan bana sövdün ya, sana rahat yok. Aha geliyor lan. Oğlum sen kimsin lan, geliyorsun lan? Sen kim sanıyorsun oğlum kendini? Zoom. Hayırdır lan? Ezik. Beni kesecek ya çalda. Aha, aha. Sen kimsin lan? Kaçar gibi yapıyorum beyler. Şart taktik aslında bunlar. W'yu basayım be. Sen de öldün oğlum. Sen de öldün büyük ihtimal. Buradan bir şeyler yap. Bir şey Vur lan bunu, vur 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 vur. Don. Ha, adamın aklını alırlar. Morde böyle bir karakter oğlum. Oyun içinden R P satın alıyorsanız çok fazla fiyata satın alıyorsunuz. Bakın şimdi on bin R P bin dört yüz lira ama benim sponsorumdan alırsanız bin yüz yetmiş dokuz T L. Arada iki yüz yirmi bir T L fark ediyor ve tüm R P'ler arasında böyle fiyat farkları var. Ve aldığınız R P'de hiçbir sıkıntı olmayacak. Güvencesini ben veriyorum. Eğer bir sıkıntı olursa iki katını ben vereceğim. Bana ulaşmanız yeterli yorumda. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Oradan kayıt olup R P satın almayı unutmayın ve sitemizde sağ üstteki çekilişler kısmında her hafta on bin R P çekilişi var. Benim çekilişime de gelip katılmayı unutmayın. Hiçbir şartı yok. Açıklama yorumda kayıt olmayı unutmayın. Hop dönüyoruz şimdi. Kaçış da yok bunlara. Hemen can alalım buradan. sıfır üç çok konuşma. Şöyle yazıyorlar yazıyorlar ya. Bazen böyle bir iki kere lobiye gitmişliğim var. Bir konuşuyor çocuk, anasını satayım. Kardeş onu bir tutsana be. Anam anam anam. Tamam kaçtı o. Biz de de uğrayalım mı? Aha arkamdan geliyor lan.
Tamam alayım direkt ben seni. Direkt eşkine başlayalım. Dışarıda iki tane kişi beni bekliyor. Fark ettiniz mi? Yapma be oğlum. Neyse W'ye basalım. Artık sonrası keramet. Allah Allah. Allah Allah. İşte bu yüzden tam olarak bu iteme ihtiyacımız var. Acaba hala devam eder mi? Yanaşayım ona ben. Geliyorum lan, dayan. Uzakçı ya, ya şey yaptırmıyor. Kule gidecek. Neyse arkadan geldim. Geldim oğlum, geldim. Oo süper. Adam ah be. Kaçırdık ama sıkıntı yok. Nasıl kaçtı lan o? Şimdi bu seviyor ya, bak bunu ne yapacağım. Bak çalala bekleyeceğim. Ben şey tam alamadım, öldüremedim ya. Ama mı burada herhalde. Yalandan şöyle gideyim, görmesin beni. Buradan geçsek görür mü la? Görür. O zaman böyle yapacağız. Kes lan ezik. Seni bir daha keseceğim. yirmi saniye içinde. Beyler direkt ultiyi alalım bunu. E'yi bekletelim. Sürpriz. Gel gel nereye? Ayağını kaçırmasaydık iyiydi ama öldürdük. Se kapat lan P G'yi. Tamam. Narla işim bitti. Şimdi bota gitmemiz lazım. Zed hala kasıyor. Kavuncu abla. Pembe domatesçiden sonra. Oğlum ne istiyorsun benden? Aha bu ne lan? Vay. Vay. Ha buradalar, ha buradalar. Yakala onları. Tut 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 tut. Caitlyn fenasın lan sen. Lan Caitlyn. Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Orada kule var bebeğim. Sıkıntı yok. Vurdum ona ben. Sen de vuracaksın. Sen gel kardeş bir. Sen artık öleceksin oğlum. Of, hem asist hem para aldım. Baba bir nara çıkalım. Hele hele. Oğlum çok zevkli geçiyor lan maç. Kaçar diye düşündüm. Adam durdu hala orada. Aha dur dur dur, bende bende o. Neyse Ahri yakalar gerçi ama tüm skill'lerini kaçırdığı için. Bebeğim flash'ında mı kalmadı? <laughs> Öyle kaçarsın. Gündim. Of tuttu zoom. Kafaya koydum bir tane. Sus ve ağzını almaya devam et. İlla yazdıracağım bana değil mi? Baba gelmişken hop vadimizi de aldık, hayırlı olsun. Tamam dönelim, şu itemi bitirelim. Sonra bir Zhonya almam lazım. Hop bay bay hayatım. Kızlar durun, katılacağım eşkına. Evet eşkin başladı. Ha. Öldüler. Olur öyle. Oo. O zaman biz kimi seçelim aradan? Hadi seni seçmeyeyim. Seni seçeyim. Seni seçtim Pikachu. Gel. Nereye? Oo fenasın fenasın. Güzel hareketler ama yemez baba. Ulan tam şeyi öldürüyordum o şişko var ya. Aa bana kaldı o da. Zoom. Bunu da alayım. üçte üç. Hayvan baba bu karakter ya. Vallahi adam dört dönüyor etrafımda. Ah, keyfime göre skill atıyor. Şimdi döndüm. Vadi yaram bitti. Hele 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 şunlara bak. Ona onu kesemem oğlum sen onu. Kesemem, bir E atacak şimdi sana. Oo, yollara ayırdılar. Şimdi nereye gidiyorsun lan? Gel lan gel. Dum.
Deliriyor çocuk baba her öldüğünde. Base atmadan bir kere daha ulti atayım bakayım kimin gelecek. Aslında ejder var. Ejderi almak istiyorum. Aha. Tırcık burada. Zed burada. Yapma be. Arkası geliyor baba. Gel seni ultiyi alayım. Tamam bir daha alayım. Şimdi alayım. Ne yavaşlattım be. Lan nasıl kaçıyorum be. He görmüyorum. He görmüyorum. Vur oğlum. Arkadaki de geliyor. Vur oğlum. Tamam bu geberdi. Sana yazdı. He Zhonya lazım bize. Nereye atıyorsun lan? Korkaklar ya. Korkaklar ya. Arabada kasko. Morgana'ya yakalandı. Don! Gel gel gel. Gel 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 gel. Kaçma. Kaçmak yasak. Kaçmak yasak. Nereye attın o flash'ı? Nereye attın o flash'ı? Biraz korkuyorlar bizden. Yaklaşsalar daha güzel olacak da. Bu da kötü bir fight'tı bana göre. Kill alamayınca kötü oluyor. Şu adamı bir reportlayayım. Sonra mutesini kaldırayım geri. Can tut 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 onu, geliyorum geliyorum. Yakala onu, geliyorum. Ulti alayım mı? <laughs> Vay anasını be. Bilendim mi lan o kadar cidden ona? Bak bak. Sağ gösterip sol attım. Ah lan. Baba alacağım ultiye. Vallahi sana da ayrı bileneyim kanka, biliyor musun? Gelin lan. Hepiniz gelin ulan. Gelin lan, gelin lan. Gelin lan, gelin lan. W'me bekliyorum, W'me bekliyorum. Gel lan. Nasıl kaçıyorlar, nasıl kaçıyorlar abi, girseler içime. Öldüreceğim hepsini, öldüreceğim yemin ediyorum. Ne yapıyorsun lan Gundi? Vay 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 vay, doja bak. Oğlum sus lan. <laughs> Ya komedi yemin ediyorum ya. Gel lan buraya. Ya kovalıyoruz, öleceğiz ha. Güzel kaçıyorlar ya. Şimdi Zhonya'mı da bitirdim. Sıra Rabadon'da artık. Kanki ne yapıyorsun lan? Ha? Az önce beni kandırmıştın. Gel buraya. Gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Abi adam siktik misin oğlum sen, nasıl doj lan? Yeter ulan. Aa deli etti beni ya. Vallahi billahi adama bak. Oğlum manyak mısın lan sen? Sen arkadaşlar var mı bana yan bakan? Hey. Hey. Hele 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 hareketlere bak. Hele hele bana vuruyorlar. He vurdunuz ne oldu? Öyle yanarsınız. Hop. Hop bir W basayım. Gel gel gel. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Öyle kolay değil. Öyle kolay değil lan. Gelme Zed. Sen gelme Zed. O Zed oradan bana sektirir vurur yemin ederim. Neyse canım fullleyelim. Hayvan gibiyiz hala. Ultim geldi şimdi. Gnar sese gelsene oyun sonu. Bu ne sövmektir arkadaş ya. Çok merak ettim ya nasıl biri. Gel gel sen de gel. Sese. Lan dur, sese yazarken S'ye bastık. Aşağıda bir kapışma. Ben alabilir miyim Zed'imi? Zed kardeş. Gel. Of flash attı. Sol taraftasın hayatım. Buraya da blue attı. Abi bu nasıl adamı ya? Bu nasıl yakalayacağız biz ya? Allah olsun. Öleceğiz mi lan yoksa burada? Bak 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 bende dalga geçiyor. Vallahi billahi.
Yok, Zed'e ulti atmıyorum ana. Şimdi karşıda Zed'den başka tehlikeli Kai'Sa var. Öldünüz mü lan cidden? Nasıl yaptınız lan onu? Helal olsun bak, başarıdır ha. Tamam, ben burayı savunuyorum. Siz onu öldürün diyecektim. Kimi aldık biz? Kai'Sa'm gel buraya. Hop. Öl artık bebeğim. Abi hepsi mi kayıt, kayıt atıyor? Anasını satayım. Hepsi mi manyak başımıza bunların? Vallahi billahi çek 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 çek. Yiyin beyler. Kaybedeceğiz maçı, yemin ediyorum. Öyle bir şey yok ya. Çıkın barona gelin. Aha tuttum, helal lan. Enayi Z. Gelseniz oğlum buraya. Çarpım yok ha. Eyvahlar olsun. Tamam, ağırdan alıyorum. Tamam, çarpım var. Yapıştırın arkadaşlar. Helal. Evet, döndük. Hadi kızlar. Eşkım diyecektim. Eşkım başlamış zaten lan bensiz. İçimize girip ulti atacak. Ben şunu alabilir miyim önce bir? Gel kardeşim sen. Yan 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 yan. Nereye gittin lan? Sen ne yapıyorsun? Sen de gel buraya. Bir tane ucuz vereyim. Adamsın Caitlyn. Ölmüş zaten ötekilerde. Çakallara bak ya. Vur arkadaşıma vur. Vur kuleye. Ben bir tane koyarsam kuleye yamulacak zaten. Seninle uğraşmıyorum bile hiç. Güle güle. İstediğin kadar tutmaya çalış. Vur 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 vur. Bu kadar. beş saniyemiz var daha gerçi. Gel buraya. Gelmedi. Dön dön dön, dön kuleye. Öptüm bay. Dur bakayım nar gelecek mi şeye? Lobiye gelecek mi nar? Evet arkadaşlar, mikrofonum yok diye sese gelmedi. Beklemedim zaten gelmesini. Şu an tam çıkarken videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yarın efsane videolarla burada olmaya devam edeceğim. Öpüyorum. Sağdan da dünkü videomuza gidebilirsiniz. Şakoya bay bay.